Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyuncak tanıtacağız. Ben bu oyuncak paketleri açımını siz, daha dün aldım, paketini açtım, bugün tanıtıyorum. İlk şöyle oyuncağımız şu. Gör, biliyorsunuz arkadaşlar, ben bir kere de Max şunun küçük halini göstermiştim ama daha farklıydı. Ee, ben bununla bir de arabasını aldım. Ee, kırk lira arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen getireyim. Arabasını siz de görün. Hoşça, e, hoş, e, tekrar görüşürüz. Durdurayım ben önce. Get, getirdim arkadaşlar. Şimdi arabasını gösteriyorum. Önce şu, şu şöyle arkasından nasıl gözüküyor. Önünden nasıl gözüküyor. Yanından şu şekilde. Diğer yanından şu şekilde. Altından şu şekilde. Genellikle şöyle bir araba arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu nasıl mı yapıyoruz? Hemen ben şunu çıkartarak size göstermeye çalışacağım. Zaten bu kullanım kılavuzuyla yaptım. Hazır değildi yani. Çok çok uğraştım yapmak için. Beni biraz zorladı ama neyse ki o çok kötü sıkışmış bu. Neyse biz çıkartmadan, ben size çıkartmadan da anlatabilirim. Şöyle şunu iki saniyeliğine çıkartamadım arkadaşlar. Hemen durdurayım, tekrar çıkarttıktan sonra. Evet, çıkarttım arkadaşlar. Şöyle bir şey, e, şöyle önünü göstereyim. Şöyle şu şekilde silahları var. Biz şimdi Max'imizi alıp şöyle ellerini şu şekilde yapıyoruz. Kafasını da şöyle şu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra bakın şimdi şuradaki çubukları, şuradaki çubuğu görüyor musunuz arkadaşlar? Hani şu şu var ya, şöyle tuttum. İşte elini Max, Max'in elini ona sabitliyorum. Diğer elini de sabitliyorum. Ondan sonra şu elini de diğer elini sabitledim. Kafasını da tam ortaya ayarlıyorum. Şöyle bindi arkadaşlar, görüyorsunuz. Kesinlikle düşmüyor çünkü elleri şeye dayalı. Hemen ben tekrar takayım şunu.
Elimden geldiğince oyuncak aldığımda size gösteriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bakın sizinle iki, iki dakikanızı alacak bir şey de söyleyeyim. Biraz konuşalım dedim, muhabbet edelim dedim. Hemen şöyle şunu kenara koyuyorum. Oyuncağı bir yere koyuyorum ve sizinle sohbet için hazırlanıyorum. Hazırlandım arkadaşlar. Şimdi eee, eğer bu videoyu izliyorsanız başkalarına da söyleyin ki onlar da izlesin. Kanalımız bir milyona ulaşsın. Daha o madalyayı alayım, satayım, bir sürü oyuncak alırım. Ee, ve oyuncaklarım biraz daha büyüdüğümde oyuncaklı kullanmadığım oyuncakları sizin için e, gönderebilirim kargoyla. Çekiliş yap yaparız tabi. Ee, şey mesela şöyle herkese yayın. Mesela siz, siz izliyorsunuz, arkadaşınıza söyleyin. Arkadaşınıza söylesin. O o o o yayılır ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, eğer bizi bize bizi paylaşırsanız, yorumlarsanız, e, bize e, bizi like'larsanız, beğenirseniz e, e, umun ki size daha güzel videolar sunabilirim arkadaşlar. Hmm, biliyorsunuz benim birçok videom var. Bazen komik, bazen e, sıkıcı olabiliyor aslında, sıkıcı. E, ama en komiği e, şöyle bir şey arkadaşlar. Abisi, abisini sinirlendiren kız dayak yedi ama gerçek değildi. Biz onu planlamıştık. Şey de var bir tane. E, bunu izliyorsanız eğer benim diğer videolarımın lazerli silah yapımı, ondan sonra hmm, gelmiyor zaten. Siz bu videoyu açtığınız zaman diğerleri de karşınıza çıkacak. Benim resmimi görün veya e, gö gönderen gönderene baktığınızda Arda Yil, Arda Yıldırım yazıyor arkadaşlar. Yazım hatası oldu. O, e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olun. Eğer siz bana abone olursanız ben de sizin kanalınıza abone olurum. Hoşça kalın.